Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlkdoğu Korkmaz. Bugün bir tekrardan alışveriş videosuyla karşınızdayım. Evet, karışık bir alışveriş yaptım. Ama ona geçmeden önce bir şeyler söylemem lazım. Bugün yirmi iki Ekim Perşembe, YouTube kanalıma video atalı, daha doğrusu YouTube kanalımı kuralı tam olarak üç ay oldu. Direkt olarak doksan gün ve bunun benim için anlamını size gerçekten anlatamam, kelimelerle ifade edemem. Artan her bir abonemde, artan her bir kişi sayısında içimdeki mutluluk, nasıl diyeyim, kelebekler uçuyor. Yani böyle bir şey olamaz. Yorumlarınız benim için çok değerli, çok teşekkür ederim. Yorum atan, beni takip eden, beni destekleyen herkese binlerce kez teşekkür ederim. Umarım bundan sonraki süreçte ailemiz daha çok büyür, daha çok kişiye ulaşırız, beraber eğlenebiliriz vesaire diyorum. Güzel videolar da gelecek, derste çalışacağız. Ders çalışma demişken, evet. Dün bir takipçim yorum atmış bir tane videomun altına ders çalışma videosu lütfen gelsin diye. Umut, buradan sana sevgilerimi yolluyorum. Evet, ders çalışma videoları gelecek. Fakat şu anda birazcık durdum. Kasım ayını bekliyorum. Bunun nedenini o videoyu çektiğimde daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Şu an biraz makyaj, moda ile ilgili videolar çekeceğim. Ama Kasım ayından itibaren inşallah düzenli bir şekilde Y K S günlüklerim tüm hızıyla geri dönüyor. Sabah kalkıp ders çalışacağız. Daha farklı kitaplar almam lazım. Kitaplar alacağız. İşte Türkçe çalışacağız, fen çalışacağız, belki din çalışacağız vesaire. Bir sürü güzel ders çalışma videoları gelecek. Bu arada ders çalışmayla ilgili bana e, soracağınız sorular varsa, taktik olur, motivasyon olur ya da herhangi bir şekilde yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben de ona göre sizlere video çekeceğim. Evet, lafı çok uzattık. Hadi o zaman karışık alışveriş videoma geçelim. Şimdi neden karışık alışveriş diyorum? Şu şekilde. Ee, bazen çok seviyorum e, bir milyoncuya gitmeyi, işte BİM'e gitmeyi vesaire. Kısacası market gezmeyi çok seviyorum. Gerçekten çok eğleniyorum. Bugün de öyle bir fırsatım vardı ve o fırsatı da değerlendirmek istedim. Gratis'e gittim, yüz bire gittim, bir milyoncuya gittim, neler neler aldım. Şöyle görüyorsunuz zaten. Şurada da var. O zaman önce şunun elimdekiyle başlayayım. Evet, yirmi altı santim kelepçeli bir kek kalıbı aldım. Bununla başlamak istiyorum. Uzun süredir almak istiyorum. Pasta, kek yapmaya bayılıyorum gerçekten. Ve güzel düzgün bir kalıba da ihtiyacım vardı. Bu yüzden yirmi altı santimlik bir kek kalıbı aldım. A yüz bir'den bu hafta gelmişti. Ve şansıma bundan bir tane kalmıştı. Bundan da bir tane kalmıştı Aprilla'dan da. Şimdi söyleyeceğim zaten. Evet, yirmi T L'ydi fiyatı. Bence bu da bir alışveriş videosu olarak sayılabilir mi? Bence sayılabilir. Evet, kek yapmayı seven kızlar, bence kesinlikle öneriyorum. YouTube videolarında izlediğim kadarıyla bu kelepçeli kalıp bayağı önemli bir şeymiş. Ben de öğreneceğim zamanla.
Evet, bir diğer yüz birden aldığıma geçelim. Kulaklık aldım, evet. Siyah kulaklık. Peki bunu neden aldım? Bunu aslında bir nevi kardeşim için aldım. Çünkü Berfin oyun videoları çekmek istiyordu. Fakat elinde güzel bir ekipman şu an olmadığı için düzenli video atamıyordu. Ama onun da <laughs> videoları yakın zamanda gelecek. Eğer onun da kanalına bakmak isterseniz Berfin Korkmaz. E, oyun videoları çekiyor. Bazen eğlenceli videolar çekiyor. Hatta bugün bana bir intikam bir videosu çekti. Aslında intikam demeyeyim, berbat bir şaka videosuydu. Onu da kanalına koyacakmış kendisi. Evet, bu onun için de, evet, oyun kanalı için diyebilirim aslında. Bununla işte kulaklığı takıp oyun oynayacakmış vesaire. Bakalım, çeksin bakalım. Bunun fiyatı bu arada yirmi beş T L'ydi ve inanır mısınız bundan da bir tane kalmıştı. Artık şansıma galiba, sanırım öyle. yüz bir demişken bir tane daha yüz birden alışverişim var. Evet, Aprilla markasının kolay yüz bakımı ve yüz masajı ürününü aldım. Bunun bir ürün inceleme videosu gelecek. Bu yüzden merak ediyorsanız eğer takipte kalın. Yakın zamanda bunu inceleyeceğiz. Beraber deneyimleyeceğiz. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Şu anda açmadım. Hala da açmayacağım. Videoyu çekeceğim vakit açacağım ve o zaman sizlerle beraber deneyimleyeceğiz. Merak ediyorsanız takipte kalın. Bunun fiyatı bu arada otuz beş T L'ydi ve bundan da bir tane kalmıştı. Ve geçelim, başka ne var? Şuradan karışık gidelim. Bir milyoncuya gittim. Bir milyoncu biliyorsunuz her şey oluyor. Ve ben ara ara böyle gitmeyi seviyorum. Çünkü bazen ürünler yenileniyor. Farklı tarzda ürünler geliyor. Açıkçası bir milyoncuya takı almak için gittim. Şimdi yalan yok. Videolarda sürekli choker taktığımı fark ettim. Çünkü elimde başka bir takım yoktu. Biraz daha çeşit olsun istedim. Ve şu şekilde şöyle yıldızlı. Hatta çıkarayım ya, evet. Şöyle görebiliyor musunuz? Yıldızlı. Şurada bir tane elbise desenli bir kolye aldım. Şu şekilde. Bence videolarda güzel duracağını düşünüyorum. Fiyatı bu arada dokuz T L'ydi bunlar. Şu üç tane aldım bunlardan. Evet, şu yıldızlıydı. Bu da böyle üçgenli. Açıkçası şu altın rengini çok beğenmedim. Bu yüzden burayı büyük ihtimalle çıkartabilirim. Böyle tek choker tarzına takabilirim. Ya da ikili olarak. Evet, bu şekildeydi. Yıldızlı, üçgenli. Bu arada siz bir milyoncuya vesaire gitmeyi seviyor musunuz? Aşağı yorumlarda belirtin lütfen. Ben gezmeyi çok seviyorum. Ve evet, bir tane daha kolyem. Bu da böyle siyahlı. Benim tarzım aslında karışıktır. Böyle her tarzda şeyler seviyorum. O yüzden de hoşuma giden şeyler olduğunda gerçekten çok mutlu oluyorum. Şöyle siyahlı, işte ucunda kalp deseni olan çok tatlı bir kolye bence. Bir tane Adidas'lı tişörtüm vardı. Onunla takmayı planlıyorum. Hatta bunda bile bence güzel durabilir diye düşünüyorum. Evet. Şimdi başka ne aldım? Evet, bunu görünce gerçekten çok şaşırdım. Şöyle bir saç süsü. Eğer videolarımı izliyorsanız orada görmüşsünüzdür. Ben videolarımda saç süsü takmayı çok seviyorum. Bu yaz almıştım. Çeşit çeşit, işte renk renk. Hatta onu hangisiydi o? Kardeşimin bana aldığı hediyeler videosunda bulabilirsiniz. Orada Berfin bana çok güzel saç süsleri almıştı. Beraber videolarda kullanıyoruz. Bence çok güzel. Şöyle size de göstereyim.
Bakar mısınız? Çok güzel. Bu tarz şeyler bana açıkçası motive veriyor. Hatta şöyle takalım mı? Bakalım nasıl duracak. Hmm, bence gayet güzel. İçinde gri, mavi, kırmızı yansımalar var. Kısaca gökkuşağı renklerinden oluşuyor. Bence videolarda da güzel durabilir diye düşünüyorum. Başka ne aldım? Topuz tokası aldım. Evet. Çünkü aklımda farklı video fikirleri var. Saç videolarıyla ilgili. Bu yüzden aldım aslında denemek için. Kocaman bir topuz tokası eskiden olsa bunun asla kullanamazdım ama şu anda saçlarım uzun olduğu için güzel bir topuz yapabilirim diye düşünüyorum. Evet. Geçelim başka ne almışım? Evet, şöyle siyah bir toka aldım. Çünkü her toka artık saçımı tutmamaya başladı. Bu yüzden çok sıkıntı çekiyordum ve bu tarz tokaları böyle büyük, değişik tokaları da seviyorum. Topuzlarda vesaire at kuyruklarına bence çok güzel oluyor. Evet, bunu da geçiyorum. İki tane daha ürünüm varmış bir milyoncudan. Ne kadar çok şey almışım. <laughs> Evet, şu şekilde şöyle incili. Hatta çıkaralım kabından. Hop. Görünce merak ettim açıkçası. Ha böyle. Ha, üçlü şeklinde. Evet. Bunu böyle at kuyruğu yaptığımda falan bence güzel durabilir diye düşündüm. Şöyle ucunda inci boncukları var. Görebiliyor musunuz? Bence çok güzel, değişik. Bunun bir tane krem renklisini aldım. Değişik tokalar buldum mu almaya çalışıyorum. Çünkü seviyorum değişik şeyleri denemeyi. Saçtaki duruşu da bence güzel olur diye düşünüyorum. Videolarda artık göreceğiz. Evet, neye geçelim? Şurada kolyeler demişken şöyle bir tane daha şöyle kolyelerim var. Bunları BİM'den aldım. Sanırım fiyatı sekiz T L'ydi. Şu şekilde bir tane çiçekli. Bir tane kelebekli. Ve şu anda boynumda gördüğünüz güneş kolyesi var. En çok aslında aralarından hepsini çok sevdim ama bu güneşin yeri bende çok ayrı çünkü ismimin anlamını taşıyor. Şöyle göstereyim. Evet ve bence çok güzel. Bu hafta BİM Aktüel'e gelmişti. sekiz T L'ydi sanırım fiyatı. üç tane ondan aldım. Daha sonra bir tane son bir kil maskesi kalmış. Benim daha önceki videomu izlediyseniz son kalmış, bitti dedim ama sanırım bir tane bir yerden çıkmış. Benim şansım artık. Kil maskesi bulmuşken alayım dedim. Evet, stokluyorum çünkü bunları. Ve daha sonrasında hmm, BİM'den devam ediyoruz. Bademli el, yüz ve vücut nemlendirici bakım kremi. Kokusu çok güzel. Gerçekten şöyle beyaz. Böyle nasıl diyeyim, ağır kokmuyor ama tam kokusunu böyle anlayamıyorsunuz ama kullanmaya başladım bu arada. Cildi çok güzel bir şekilde nemlendiriyor. Öyle yağlık bir hissi açıkçası ya biraz olabilir belki ama gece sürüp yattığınız zaman açıkçası hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Ve çok güzel nemlendiriyor. Ben çok memnun kaldım. Fiyatı bunun beş T L'ydi.
Başka, evet, yine bu hafta aktüel ürüne gelen L'Oreal Paris'in Değerli Çiçekler Temizleme Jelini aldım. Arındırır, gözenekleri temizler ve ferahlatır diyor. Bunu denemek için aldım. Daha önce hiç e, L'Oreal'den açıkçası bir ürün kullanmamıştım. Fiyatı da gayet uygundu. on dokuz T L'ye düşmüştü. Düşmüştü diyorum. on dokuz T L'ye piyasanın neredeyse yarı fiyatını... Ay, yanlış söyledim. on dokuz T L fiyatı vardı. Evet, konuşamadım. Şu şekilde çok güzel bir ürün. Aktüel takip ettiğimi daha önceki videomda söylemiştim diye hatırlıyorum. Bunu da görmüştüm tabii katalogda bir hafta önce. Şöyle şeffaf bir yapıya sahip. Güzel bir şekilde ciltte dağılıyor ve köpük formuna yaşıyor. Bakın şu anda elimde krem olduğu için köpükleşmeye başladı. Ben bunu kullandım bu arada. İlk izlenim olarak şunu söylemem lazım. Ciltte çok güzel bir yumuşaklık bir hissi bıraktı. Dokusu falan böyle kullandıktan sonra gerçekten o hissiyatı cildimde hissettim. Bu yüzden çok memnun kaldım. Kullanmaya da devam edeceğim. Evet, Gratis'e gittim. Ee, şöyle Gratis'te yüzde elli indirim vardı. Bir bakayım dedim hani ne alabilirim? Hani merak ettiğim bir şey var mı? Açıkçası bir peeling'e ihtiyacım vardı. on üç T L'de şöyle bir tane kivili maske indirimdeydi. Be Beauty'nin temizleyici peeling diyor. Canlandırıcı etkili diyor. Daha önce hiç denemedim Be Beauty'nin bir cilt bakımı ürününü. Ve bu yüzden merak ettim. Şöyle açıp bir bakalım mı? Ama önce elimi silmem lazım. Bir saniye hop. Evet, elimi temizledim. Şöyle şeffaf şu şekilde dağıtalım bakalım. Aa, içinde minik minik tanecikler var. Böyle beyaz. Dokusu şeffaf. İçinde minik minik tanecikler var ve bunlar cildi çizmez, evet. Şeker peelinginden daha küçük böyle parçacıkları var. Aslında kokusu hiç kivi gibi kokmuyor. Ya da altına ben krem ve değerli çiçekleri kullandığım için öyle bilmiyorum. Şu an deterjan kokusu geldi. Bir daha koklamak istiyorum. Evet, kokusu hoş olmasa bile bence güzel bir deneyim olabilir. Uygun fiyatlı dediğim gibi alıp denemek istedim. Ve Gratis'ten bir tane daha ürünüm var. Şu şekilde Eclipse'in far karıştırma fırçası aldım. Bir tane gölgelendirme fırçasına ihtiyacım vardı. E, çünkü tek renk makyaj videolarına devam edeceğim. Makyaj videoları da çekeceğim. Bu yüzden fırça eksiğim vardı. Şöyle bir tane gölgelendirme fırçası aldım. Bu benim için gayet yeterli. İlk izlenim olarak şunu söylemeliyim ki yumuşak bir dokuya sahip, biraz büyük. Bunu mesela işte atıyorum birkaç rengi sürdünüz, daha sonradan boş olarak karıştırabilirsiniz. Deneyeceğiz, hep beraber göreceğiz. Evet, bir tane daha şey aldım Gratis'ten. Bu arada bunun fiyatı sekiz T L'ye düşmüştü. Hint yağı aldım çünkü kirpik serumum bitmek üzere. Bu yüz-, e, bu yüzden bir tane Hint yağı alıp denemek istedim. Fakat hiç fark etmedim ki bu saçlar içinmiş. Bilmiyorum kirpiklere, kaşlara kullanılır mı? Biraz araştırmam lazım. Şu şekilde bir forma sahip bu Life In diyor. İndirimde altı T L'ye aldım ben bunu şu şekilde.
Şöyle kocaman bir şişeye sahip. Kaç miliymiş bu? Bir bakıyorum. Net elli mili. Evet, elli mili ve kocaman büyük bir şişeye sahip. Şu şekilde açıyorum. Bakın şu şekilde damlalıklı bir yapıya sahip. Hmm. Kokusunu hiç daha önce bilmediğim koku açıkçası. Değişik. Saçlara kullanılıyormuş. Dediğim gibi araştırmam lazım. Bir saçıma kullanacağım galiba büyük ihtimalle. Bakacağız artık. Bu arada şundan bahsetmek istiyorum. E, gratis alışverişimi izlediyseniz orada söylemiştim. Kirpik serumu aldım diye. Deneyimleyeli yaklaşık bir ay kadar bir süre oldu ve gerçekten çok memnun kaldım. Bilmeyenler için Otacı'nın gül kuru kaş ve kirpik serumu diyor, besleyici çoğaltıcı diyor. Sürekli sabah akşam bazen unutsam da e, ışık kötü gelmeye başladı sanırım, bitirmem lazım videoyu. Evet. Kaş ve kirpik serumunu düzenli bir şekilde kullandım ve etkisini gerçekten gördüm. Açıkçası ilk zamanlar hiçbir şekilde anlamadım. Dedim ben boşuna mı kullanıyorum dedim. Fakat iki üç haftayı aştıktan sonra gerçekten kirpiklerimde şöyle küçük küçük çıkmalar gördüm ve o kadar mutlu oldum ki. Benim kirpiklerim normalde çok kısa ve sarıdır ve aynı şekilde de cansızdır. Ne kadar maskara sürersem süreyim asla istediğim gibi güzel bir etki sağlayamıyordum. Bu yüzden de bir kirpik serumu deneme arayışındaydım. Ve bundan şu anda gerçekten çok memnunum. Gayet güzel bir şekilde sürdüm. Kokusu falan çok güzel, hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Gece yatmadan önce kullanıyorum. Sabah ve akşam olmak üzere. Ve gerçekten kirpiklerimi minik minik çoğalttı. Bunları görebiliyorum. Eğer bu şekilde bir arayış içindeyseniz bence indirimde alabilirsiniz. İndirimde gayet güzel. Yani yirmi beş T L gibi bir fiyata düşüyor. Normal fiyatı da kırk T L. Ben indirimde almıştım. Eğer merak ediyorsanız ya da böyle bir ihtiyacınız varsa kesinlikle önerebilirim. Ben çok memnun kaldım. Ayrıca e, neymiş bu? Heh, on beş mililitre. Heh, paraben, alkol ve parfüm içermiyormuş. Bence bu da önemli bir şey. Evet. Hatta şöyle arkasına göstereyim. Evet. Saç lastiği, tokalar. Ve yüz birin indiriminden bu hafta Ipana'nın Pro Sensitive hassas dişleri nazikçe korur ve hassasiyetin temel nedenlerini önler bir diş macunu kaç beş T L'ye düşmüştü sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bu ikincisi bu arada, ben bunu açtım, denemeye başladım. Ee, nane kokusu hiçbir şekilde sizi yakmıyor, acıtmıyor. Hassas cilt, e, hassas ciltliyseniz ya da diş etleriniz hassassa gerçekten güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Benim cildim de hassastır. E, dişlerim de aynı şekilde. Ve çok memnun kaldım. Gayet güzel bir şekilde, hiçbir şekilde acıtmadı, sertleştirmedi. Nasıl diyebilirim artık, diyebileceğim bir kelime yok. Ben